Sual. Sabah veya öğle yahut diğer vakit namazlarını kılıp bitirdikten sonra, dua yapmadan önce neler okunur, neler yapılır ve nasıl hareket edilir? Cevap. Peygamber Efendimiz, bir hadisi şeriflerinde. Her namazdan sonra, üç ker, estağfirullah el azim el lezi ile ilahe vel hayyel kayyüme ve etûbü ileyh okuyanın, bütün günahları affolur. Buyurdu. Namazı bitirip istiğfarı okuduktan sonra, ayetel kürsi ve 33 ker sübhanallah, 33 ker elhamdülillah ve 33 ker Allahu ekber ve bir kelime-i tehlil yani la ilahe illallah vahdehu la şeriyele okumaları ve ellerini göğüs hizasına kaldırarak, kendileri için ve bütün Müslümanlar için dua etmeleri de müstehabdır. Hadisi şerifte, 5 vakit farz namazdan sonra yapılan dua kabul olur. Buyuruldu. Fakat dua uyanık kalp ile ve sessiz yapılmalıdır. Duayı yalnız namazlardan sonra veya belli zamanlarda yapmak ve belli şeyleri ezberleyip şiir okur gibi dua etmek mekruhtur. Namazdan sonra dua bitince elleri yüze sürmek sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz içinde ve tavafta, yemekten sonra ve yatarken de dua ederdi. Bu dualarında kollarını kaldırmaz ve ellerini yüzüne sürmezdi. Duanın ve her zikrin sessiz olması eftaldir. Tarikatçıların yaptıkları gibi, raks etmek, oynamak, dönmek, el çırpmak, tef, dümbelek, ney, saz çalmak, söz birliğiyle haramdır. Duadan sonra, 11 bir ihlas ve bir kere iki kuluzu okunur. Muhammed Masum Hazretleri, namaz bitince bu duadan sonra 67 kerde yalnız estağfirullah okuduğunu, ikinci cildin 80. Mektubunda yazmaktadır. En sonra, yapılan duanın sonunda Sübhane Rabbayk. Ayeti okunur. Görülüyor ki, cemaatin imam ile birlikte, sessizce dua etmeleri eftaldir. Ayrı ayrı da dua yapmaları ve dua etmeden kalkıp gitmeleri de caizdir. Sual. Cemaatle namaz kılındığında, eğer o vaktin son sünneti varsa, imam ve cemaat, bu son sünneti farz kıldıkları yerde kılabilirler mi? Cevap. Cemaatle namaz kılındıktan sonra, imamın, son sünneti, farz kıldığı yerde kılması mekruhtur. Cemaatin, son sünneti, farz kıldığı yerde kılması mekruh değil ise de, başka yerde kılmaları müstehabdır. Müstehabı yapmayanın namazı noksan, eksik olmaz ancak sevabından mahrum kalır. 9 Kasım 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü